Selam millet. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün çekirdeklerimize çapa çekiyoruz. altı Haziran Pazar. Ee, çekirdeklerimiz gördüğünüz gibi ortalama bir karış mesafeye geldi genel olarak. Şimdi bir çapa yaptık kendimiz. Böyle altı sıralı. Biz şimdi çekirdeğe kırk beş santim ektik ama sıra arası kırk beş santim ama sıra üzerinde açtık uzattık yani. Normalde kırk santime falan ekiliyordu. altmış iki santime falan denk geldi. Hatta bazı aralarda çıkmayanlar falan olduğunda yüz yirmiye falan gelen, gelenler var. Burada bir çapa yaptık. Böyle eskiden mısır çapamız vardı. yetmiş santim ayarlıydı. Bunu kırk beş santim ayarladık aralarını. altı sıralı bir çapa. Güzel de iş görüyor. Onun haricinde burada anlatacağım. Çekirdekte otumuz çok az. Neden az? Ee, ekmeden önce tırmık altına şey attım. Pendimetalin içerikli Bestok üç yüz otuz E isimli ilacı attım. Öyle söyleyeyim. Ee, burası altmış beş dekarlık bir alan. altmış beş dekarlık bir tarla, öyle söyleyeyim. Alan derken tarla. Güzelce ektik. Çapamızda yapıyorduk mesela. Normalde hepsinin arası altmış altmış bir santimken şöyle gölgem düşmeden şöyle göstereyim. Mesela bu toprak yatırmış. Mesela bunun arasında bir tanesi çıkmamış. Hemen yüz yirmiye gelmiş. Ortalama dekarda üç bin üç yüz, üç bin dört yüz, ara ara üç bin iki yüzlere düşen yerler var. Mesela arada ekilmemiş mesela. E, mübzerde bir hata olmuş. Ara boş gitmiş. Veya teklemede sıkıntı olanlar olmuş. Bunlar tamamen e, mübzer hatasıyla olan şeyler. Tohum kuruya düşmüş. Sonradan güzel bir yağmur yağdı. Tarlamızda ot yok denecek kadar az. Sarmaşık gelmiş. Yani Bestoğun öldüremediği bir de şöyle değişik bir ot var. Şu otu bilmiyorum. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle bir ot. Bu ot ne otu? Hatta çekeyim şöyle kökünü. Bu ne otu bilmiyorum ama sarmaşık var dediğim gibi. Bu ottan var. Onun haricinde hardal yok. <laughs> Memlekete hardal bastı ama çok şükür bizim tarlamızda hardal yok. Yani ot ilacı atmayanların tarlası hardal bastı, öyle söyleyeyim. Biz ilaç attığımız için biz sıkıntı olmadı. Böyle bir ekim yaptık. İnşallah faydasını da göreceğiz. Burayı sulayacağız inşallah. Onun haricinde de başka bir şey yok. Çapayla böyle devam ediyoruz. Steyr'in tekerlerini iç dış yaptık. Önüne bir ağırlık. Çapa batmıyordu. Çapaya da bir ağırlık. Ön ağırlığı zaten hiç kaldırmadık. Altına üç sıra çekirdek alıyor. Onun haricinde de bir şey yaptığımız yok. Takviye dört ile yapıyoruz.
Takviye dört ile çapa yapıyoruz yani. Takviye dört ile gidiyoruz. Bundan sonra üstüne bir sıvı gübre atacağım. Daha sonrasında da e, sulamaya başlayacağız inşallah. Artık yani yaz geldi. Çapayla güzel oluyor. Karıklıyor da. Tam olarak hızlı gidemiyorum. Hızlı gittiğimde küçük olan çekirdekler veya toprak yığıntısı fazla geldiğinde çekirdeği yıkıp deviriyor. O da toprak altında kalıyor, sıkıntı. Mesela böyle ara ara ekilmeyen yerler veya çıkmayan kurt kesiği oldu bu arada. Kurtun kurt kesiği olanlar oldu mesela. Kurt yemiş tamamen, çekirdek falan yok. Ara ara var kurt kesikleri. Arkamızda da böyle güzel bir görüntü. Ama arkaya baktığımızda hemen önü kayıyor gidiyor. Ekimimiz biraz düz olmadığı için markör arasını kaçırdığımızda, yani markör arası derken şöyle söyleyeyim. Mesela mübzerimiz altılıydı, çapa da altılı. Arada bir sırayı kaçırdığımızda o diğer daralan sıra, mesela yamuk sıra sökülüyordu. Onu da hallettik. Markör arasının sırasını bulduk. Ektiğimiz yerden başlayınca buradan ektiğimiz yerden başlayıp sonuna doğru gideceğiz inşallah. Bu işlem biraz zaman alıyor yavaş gittiğimiz için. Yani şu an pulluk vitesinde gidiyoruz. Steyr'in pulluk vitesine göre gidiyoruz ama hani biraz iş götürdüğü için yine de iş yapıyor ama biraz e, şöyle söyleyeyim, zaman alıcı. Ara dar, hızlı gidemiyoruz. E, seyrek ekim yapanlar var. Kır, kıraca göre yapanlar yani. Kıraç çekirdek ekiyorlar. Arası yüz altmış santim. Sıra üzeri otuz kırk santim arası ekiyorlar. Onlar dekara iki bin tane, ortalaması iki bine geliyor. Dekara iki bin tane bitki ekiyorlar.
Biraz daha hızlı gidebiliyor ama iş götürüyor. Bunda altı sıra var. kırk beş santim. Hızlı gittiğinizde önü kayıyor, arkası kayıyor. Maalesef böyle bir sıkıntısı var. Öyle söyleyeyim. Çekirdeğimiz yandan baktığımızda da güzel. Şöyle hemen göstereyim. Bu da çapalanmış yer. Ot miktarımız zaten çok az. Bu geçen hafta üç gün boyunca yağmur yağdı. E, çapaya anca girebildik. Yani geçen hafta dediğim yani bu hafta içinde e, salı günü mü neydi yağmur yağdı. Ondan sonra üç gün devam etti. Çapaya anca girebildik. Alan dar olduğu için, yani arası kırk beş santim olduğu için hatayı affetmiyor. En ufak hatada arkada çekirdekler kesiliyor. Sıranın sonuna geldik. Şöyle tamamen dönelim. Alanımız büyük. Ortalama yirmi iki yirmi üç dekar bir yer çapaladık. Şöyle geçiyoruz. Su. Şöyle durayım. Arkadaki işlem çok güzel. Arada sıyrılan otlar var ama çekirdek sırasının üzerinde olan otlar sıyrılıyor. Onların da pek bir hükmü yok zaten. İlaç çalışmış anlayacağınız. Başka zaman olsa burası sirkenden, hardaldan, işte diğer otlardan geçilmezdi. Yani ilaç çalışıyor. Tarlamızın zaten o uçtan böyle gelirken çap geliyor. O çaplık buraya kadar yansımış. Yani şöyle hafiften bir çapraz, yani çap giden bir ekim var. Yapacak bir şey yok burada. Babam gibi geldi, kontrol ediyor orada. Video kaç dakika oldu? Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Videolar anca geliyor, kusura bakmayın. İşleri anca yetiştirip videoları anca yapıyorum. Yani yapacak bir şey yok.
Sabit on beş gaz ile gidip geliyoruz. Hava çok sıcak. Şu an otuz derecenin üstünde belki de ama e, kuzeyden esen rüzgar biraz serinletiyor. Poyraz'dan diyeyim. Poyraz'dan esen rüzgar serinletiyor. Tabii yaptım. Al al. Babam çiftleri alıyor. Arada çift çıkan çok. Yani mübzer tekleme ayarında bazıları hani e, çekirdekte çekirdek tohumunda stabil olmadığı için büyüklük, yani şöyle söyleyeyim, bazıları iri bazıları ufaktı. İrili ufaklı bir arada almış. Bazıları boş geçmiş, hiç almamış. O yüzden e, çift oranımız yüzde üç, yüzde iki, yüzde üçlük bir çiftimiz var. O da çok değil aslında. Hani yüz sıra saydığınızda iki üç tane çift geliyor. Onun haricinde yok. Ne diyorum? Yok yok. Bu tohumumuz e, beyaz İnegöl cinsi, beyaz çerezlik çekirdek yani. Hani yetmişe kırk beş ekecektik. Yani kırk arası yetmişe kırk ekecektik ama mübzer bulamadığımız için daha sonrasında da bir kırk beşlik mübzer geçti elimize. O mübzeri de aldık. Ondan da pancar ektik, çekirdek ektik. Hiç uğraşmadık. Yani makinayı bozalım, yetmiş santime getirelim. Tekrardan işte onu ekelim, yapmadık. Diskleri daha uzun aldık. Yani daha uzun derken sıra arasını açtık. Sıra arasını diyorum, özür dilerim. Sıra üzerine açtık. altmış santime, altmış bir santime düştü. Çok güzel de oldu. Bitki sıklığımız, bitki sıklığımız değil lan. Bitki sıklığımız ideal. Başa geldik yine. Konuşamadım daha yani. Rahat mı orası?
Rahat.
Hava cidden sıcak ama artık sıcaklar geliyor. Ha bu arada unutmadan söyleyeyim, altına tabanına on kilo yirmi yirmi dörtlük attık yani gübre. yirmi yirmi gübreyle ektik. Bakalım bundan sonra sıvı gübreyle besleme yapacağız. Bol su. Belki üstüne bir on kilo üre veya sülfat atarız. İkisinden biri artık elimize hangisi geçerse. Ki bu fiyatlarda, bu pahalılıkta onu da atmayız belki de. Görüntü gayet güzel. Çekirdeklerimiz inşallah güzel bir verim verir.